Sen Apollon'un kızı, kaderinin halkalarında bir ışık beklerdin. Ben Poseidon'un oğlu, karanlık sularında lime lime ediyordum ışık hüzmelerini. Sen berrak sularda ürkektin, ben gökyüzünde seni arardım. Tanrılar günahlarımız için kadeh tokuşturuyordu. Sen beni gördün ve benimle konuştun. Artık hafızanda bir yerim var biliyorum. Yarı minnet ettin ve yarı şüphelendin. Biliyorum, minnetin ömrü şüpheninkinden kısadır. Her insan hayattan nefret ederek doğar, günahkar olduğunu bildiği için kadehler tekrar ve tekrar tokuşturulur, yaşamak iyidir diyebilmek için. Ey kalem ve kağıdın tanrıları, ey sinemacılar, ey yönetmenler, neden düşmüyor perdelere kederlerimiz? Monsieur le directeur, biz bu acıları boşuna mı çektik?